31. soruda alan oranı soruyor arkadaşlar. Şıklara baktığımızda hepsi trigonometrik fonksiyon. O zaman benim de kenarları bulurken, gerekli alanı bulmak için gerekli kenarları bulurken trigonometriyi düşünerek hareket etmem lazım. Şimdi şu yukarıdaki açıklamadan ben şunları anlıyorum. Burası merkez. O zaman R'ye R diyebilirim. Çünkü burayı tamamını çap vermiş. Peki F ile E de çemberin üzerindeymiş. O zaman bunlara da R diyebilirim. FOE üçgeni bir ikizkenar üçgen oldu ki en temel özelliği nedir? İkiz olmayan kenara dik attığımda bu aynı zamanda kenarortay ve açıortaydır. X açısı ise x bölü 2 ve x bölü 2 bölecek. Şimdi bana üçgenin alanı bulmak için FE tabanı gerekiyor. Onu da örneğin A'ya A dersem A'nın değeri nedir arkadaşlar? A'ya ben şunu yazabilir miyim? R çarpı sinüs x bölü 2. Neden? Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüstü. Düzenlediğimde A'yı yalnız bıraktığımda bu gelir. O zaman artık yazabilirim sanırım bütün alanları. H ise kısa kenarlarda H olur. Dikdörtgende yükseklik kısa kenara eşit olduğu için bu şekilde. O zaman alan A, B, C, D. Dikdörtgenin alanının üçgenin alanının oranı soruyor. Alan A, B, C, D uzun kenar 2R, kısa kenar H. Üçgenin alanına bakarsak dikkat, taban 2A yani 2 tane R çarpı sin x bölü 2 bir de bölü x'im var. İkiler burada gider. Bir de h var tabii ki burada. R'ler gider, h'lar gider. Şöyle yazalım burada. Alan F, E, O olsun. Yani hepsi gittikten sonra yukarıda ne kaldı? 2 kaldı. Aşağıda ne kaldı? Sinüs x bölü 2 kaldı. Bunu da 2 çarpı 1 bölü sinüs x bölü 2 yazdığımda bunun anlamı nedir? Kosekanttır. O zaman cevap 2 tane kosekant x bölü 2 çıkar. Cevap Ceyhan. Soruda da üçgende benzerlik alan ilişkisi karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şöyle ki poster en büyük üçgen. 3 parçaya ayrılmış ve yükseklikleri eşit ve eşkenar üçgenler. Şimdi yükseklikleri eşitse H, H ve H diyelim. O zaman hepsi dik olduğuna göre paralellik söz konusu. O zaman örneğin ben bu kenara A dersem A, A, A olur. Yani en büyük üçgen 3A, sarı olanın bir kenarı A olur. O zaman benzerlik oranı nedir? A bölü 3A'da 1 bölü 3'tür. Bu benzerlik oranı. Peki alanlarla benzerlik oranı arasında nasıl bir ilişki vardı? Benzerlik oranının karesi burada 1 bölü 9 çıkıyor. Bu alan oranıydı. Bu ne demektir? Örneğin en küçük üçgenin alanına ben büyük A dersem posterin alanı ne olur? Tüm alan. Yani zaten onu soruyor. 9A mı olur? Tüm üçgen, en büyük üçgen. Şimdi o zaman verilenleri denklem haline getirelim. İkinci durumda ne diyordu? Üstünde yazan sayılarla orantılı olarak. O zaman ikinci durumda sarı alan ne olur? 9A'nın %20'siymiş. 24 artıyormuş. Bundan neyi çıkaracağım? İlk durumdaki alanı çıkaracağım. Ne kalıyormuş? 24 kalıyormuş. Burada sadeleştirmeleri yaparsam 1 bölü 5 kalır. A parantezini alırsam da 9 bölü 5 eksi 1 mi kalır arkadaşlar? Eşittir 24. A paydaları eşitlediğimde 4 bölü 5'te A'yı çarptım. 24 oldu. Buradan da 4 ile 24'ü sadeleştirdim. 6. A kaç çıkar? 30 çıkar. Bana posterin alanını soruyor. En büyük üçgenin alanını soruyor. Şunu. 9A'dır onun karşılığı da. O zaman 9'da da 30'u çarpar isek cevabımız 270 çıkar. Adana. 33. soru klasik bir paralellik ve açı sorusu aslında. Bu renkli üçgenleri koyarak aslında bir renk katmış soruya. Şimdi üçgenin açılarını harflendirelim. İkizkenar üçgen olduğuna göre taban açıları A dedim. Tepe açısına da B dedim. Hepsi eş üçgenlerse tepe açıları hepsi B olacak arkadaşlar. Burada en kritik yer neresi? En aşağısıyla en sonunda 3 tane üçgene koyduktan sonra bu bununla paralel oluyor. O zaman ne yapıyordum? Burada işte Z kuralıdır, yıldızdır falan gibi şeyler var. Benim kafam çok onlara basmıyor. Orada paralelleri çiziyorduk.
Şunu da uzatayım. Şimdi dikkat. 48 ise şu kalan taraf ne oluyordu? 48'de ikisi 180'e tamamlıyordu. O zaman ne kalır? 132 derece kalır. Bu cepte. Şimdi şuraya yukarıya dikkat edin. Bu B açısıysa şu arada kalan açı nedir? B'dir. Neden? İç terstir. B var, B var. Tamamı 180'e tamamlıyordu. O zaman burası ne olur? 180 eksi 2B olur arkadaşlar. Peki onunla aşağıya yöndeş geldiğimde neresi 180 eksi 2B eşit? Aslında şu açının tamamı. Yani ikisini eşitlersem birbirine ne olur? Nereye yazayım? Şuraya yazayım. 180 eksi 2B eşittir 132 artı B. Bunu düzenlersem ne olur? 48 eşittir 3B olur. Buradan da B'yi 16 bulurum. B'yi de götürüp yerine yazdığım zaman 2 tane A ile 16'nın toplamı ne olacak? 180 olacak. Denklemi çözdüğünüzde de A'yı sarı üçgenin eş olan açılarından birisi dediğine göre taban açısını soruyor. A'yı soruyor. A'yı da buradan 82 bulursunuz. Cevap Edirne. Bu soruda dikdörtgen olan turuncu, beyaz olan da nedir? Kare. O zaman son şekilde daha net gözüküyor. Bunu tam ikiye bölmüş. B'ye B dersem, B'ye B, o zaman şekil 3'te dikdörtgen kısa kenarı B olur. Beyaz tarafa da bir kenarı kareymiş. A dersem bunlar da A olur arkadaşlar. A, A, B. Bunlar da A olacak. Şimdi bana neyi vermiş? Çevreleri farkı şekil 3'teki beyazla turuncunun çevreleri farkı 12'ymiş. Şimdi pratikten bakarsak ikişer kenarları aynı. A'ya A. O zaman şunu diyebilir miyim? 2 tane A eksi B beyazla turuncunun kısa kenarının farkı kaçmış? Bu farkı verir. 12 verir. O zaman bana neyi buldurtur burada? A eksi B'nin 6 olduğunu buldum. Şimdi ilk şekle yandan bakalım. Yandan baktığımız zaman ne görüyorum? Tek boyutta üçgen görüyorum. Nasıl üçgen? İkizkenar üçgen. Çünkü A'ya A. Tabanında 2B. O zaman ne olacak? Yine ikizkenar üçgenin özelliğinden eşit olmayan kenara yükseklik attığımda kenar ortay oluyordu.
Zaten kenarortay olduğu belli olduğuna göre yükseklik tam oradan geçecek. Şimdi dikkat edin. A var, B var. Yükseklik denilen yer 12. Muhtemelen 3, 4, 5 üçgeni 12 neyle eşleşir? Ya 3 ile ya 4 ile eşleşir. 4 ile eşleştiğini düşünürsek kaçla çarptım? 3 ile çarptım. O zaman 5'i de 3 ile çarparsam 15 olur. Aşağısı B'de 6 olur. Sağladı mı? 15, 9 desem 6 sağladı. Demek ki A kaçmış? 15'miş. Hiç karelere falan girmenize gerek yok. Çok büyük oranda 3, 4, 5 üçgeni çıkar sorularda. B'de 9 çıktı. Bana neyi soruyor? Şekil 1'deki turuncu karton çevre uzunluğunu soruyor. İçerideki turuncunun kenarlarını tekrar bakacak olursak 2B'ye A mı oluyor? O zaman çevresi nedir? 2 tane 2B artı A'dır. 15'te 9'u B ve A yerine yazdığım zaman da cevap ne geliyor buradan? 66 geliyor arkadaşlar. Cevap Ceyhan. 35'te verilenleri şekle taşıyalım. Şimdi birinci şekil 4'te 1 daire. O zaman bir açısı 90 derece ise tam 2 eş parçaya böldüğüne göre açılarım kaç derecedir? 45'e 45'tir. O zaman ikinci şekilde bu dilim bir tanesini aldığına göre 8'de 1, 1 bölü 8 oluyor toplam dairenin. Peki dikkat, 45 ise o zaman 45, 90 vermiş. Burası da 45. Ne oldu? İkizkenar dik üçgen oldu. R bölü 2 ise burası da R bölü 2 oldu. O zaman kolay yerden başlayalım. Sarının alanı nedir? R kare bölü 4 bölü 2'dir. Baktığımız zaman o da eşittir R kare bölü 8. Bunu bulduk. Peki devam edelim. Mavi bulmak için ne yaparız? Mavide de ne yapmış? 8'de 1 dairenin alanından bu sarı alanı çıkarmış. O zaman 8'de 1'i nasıl bulurum? Dairenin alanı neydi? Pi r kareydi. O zaman burası da neymiş? Pi r kare bölü 8. O zaman bulalım. Neyi soruyor? Mavinin sarıya alan oranını soruyor. Mavinin alanı nedir? Pi r kare bölü 8. 8'de 1 daire eksi sarı alan. Onu da bulmuştum. R kare bölü 8 ve sarıya bölümü r kare bölü 8. Yukarıda neler ortak arkadaşlar? R kare bölü 8'ler ortak. İlkinden ne kalır geriye? Pi kalır. İkincisinde hiçbir şey kalmaz. Dolayısıyla çarptığımda aynısını vermesi için 1 yazmam lazım.
Aşağısı da r kare bölü 8. Hepsi çarpım halinde sadeleşebilir. Geriye ne kaldı? Pi eksi 1 kaldı. Cevabımız Bolu. 36. soruda çember vermiş ve kirişler vermiş arkadaşlar. Şunu asla unutmayın. Çember sorularında uzunluk veriliyorsa, kiriş veriliyorsa çok çok büyük ihtimalle uygun bir yerlere uydurarak dik üçgenler yaratıp oradan Pisagor'a gitmemiz gerekiyor. Şimdi soruya baktığımız zaman bir tane çevre açı var ve 90 derece. Çok milli bir tanımlamadır bu. Çapı gören çevre açı 90 derecedir. O zaman BD ne olmuş oluyor otomatikman? Çap olmuş oluyor. Peki ikinci bildiğim nedir? Merkezden kirişe atılan dikme o kirişi iki eş parçaya böler. Peki burada şöyle bir sorun var. Devamında acaba doğrusal mıdır kırmızıyla? Bunu ispatlamamız lazım. Onu da şuradan yakalamamız lazım. Dikkat, soruda bana ne diyor? Bu kırmızılar kirişi eş parçaya bölüyormuş. Okey. Bir de diyor ki yayın da orta noktası diyor. Yayı da iki eş parçaya bölüyor. O zaman ben iki tane daha bu eş parçalar dediği yaylara kirişler çizersem kuraldan dolayı ne olacak? Bunlar da eşit olacak. O zaman hepsinde aslında bir dik üçgen var. Özür dilerim. İkizkenar üçgen var ve şu kenarlar eşit. O zaman neydi ikizkenar üçgende kural? Eşit olmayan kenara dik atıldığında eş parçaları bölüyordu. O zaman tersten gidersek eş parçalar varsa o zaman kırmızılar diktir. Dikliği de ispatlamış olduk. O zaman şekle dönecek olursak da hepsi için birleştirdiğimde doğrusallığı ispatlamış oldum. Doğrusaldır yani bakıldığı zaman, yarıçapları attığım zaman. Bu da cepte. Şimdi yazalım. 1'miş, 5'miş, 10'muş ve x'miş verilen. Yarıçapa R demiştim. Şimdi dikkat. Hepsinde şunları birleştireyim. Dik geliyor demiştim. Bu da hem dik geliyor hem de iki eş parçaya bölüyor. 10 sa tamamını R demiştim. Geriye R eksi 10 kalır. Burada hepsi dik, dik bunların. Dikdörtgen oluştu. R eksi 10 sa karşı tarafta R eksi 10. Bu da iki eş parçaya bölüyordu. Sol tarafta o zaman R eksi 10. Devam ediyorum. Burada şu kaydı biraz eşit kabul edin. R 5'ti. R eksi 5. İşte kullanacağım. Dik üçgeni oluşturdum arkadaşlar. Şurada. O zaman kenarlarım dik üçgende nedir? Onu şöyle buraya büyüterek çizeyim. Şunu oluşturdum aslında.
R eksi 5 dedim. R eksi 10 dedim. R dedim. Sizce bu hangi özel üçgene yakın? 5 ve 10'dan dolayı 5'in katları olandır diye düşünüyorum. O zaman mesela R'ye 15 deseniz olmaz. 25 deseniz 25 bu ne olur? 20 olur. Bu da 15 olur. 3'ün 5 katı 15, 4'ün 5 katı 20, 5'in 5 katı 25 oldu. Demek ki yarıçapım 25'miş. Bunu buldum. Devam ediyorum. Şurada yakalamam gerekiyor aynı şeyi. Dikkat. Bu gene R. Buraya baktığım zaman bunu da birleştirdim. Ne geldi? Burası 1'dir. R eksi 1 geldi. O zaman burası da R eksi 1. Bu sefer de şu üçgene bakın. R eksi 1 dediği şey ne? Yani 24. R'yi de 25 bulmuştum. 24, 25. Hangi özel üçgendir bu da? 7, 24, 25 mi? O zaman şu artan parça, şu mavi parça 7 oldu. Soru bitti. 7 artı x yarıçap eşit. Onda ne bulmuştum? 25 bulmuştum. Buradan da x'i yalnız bırakırsam x'i 18 buluyorum. Cevap da Edirne'de. 37. soru analitikte aslında nokta tanımı sorusu. Şimdi verilenleri, Türkçe olarak verilenleri şekilde noktalardan bulmaya çalışalım. Şimdi birinci ifade diyor ki en uzak olanlar hastane ile kütüphaneymiş. Şekle baktığınızda 6 nokta içinde en uzaklar bence şununla şu. O zaman diyelim ki bunlara H'ye K, H'ye K. Hangisinin H, hangisinin K olduğunu şu anda bilmiyorum. Peki şuna bakalım. H ile K ile ilgili hangisinde madde var? Şu üçüncüsünde var. Parkı gösteren nokta market ve kütüphaneyi gösteren noktalara eşit uzaklıktadır. Peki bu ikisinde de eşit uzaklıkta olan park mesela şu olsa diyelim. Nedir? H diyelim mesela. Deneyelim. Parkı gösteren nokta market ve kütüphaneyi. Kütüphanede şu olsun. Aşağı doğru dik olarak 3 gelmiş, sola doğru 1 gelmiş. Şuna bakın, sağa doğru 3 gitmiş, aşağı doğru 1 gitmiş. O zaman bu nokta ile bu nokta aslında birbirine eşit. O zaman ne diyebilirim? Burası neymiş?
Kütüphaneymiş, garantilendi. O zaman burası nedir? Hastane. F'yi buldum. Bir de M'yi buldum. Bunlar cepte. Diğerinde de hangisine bakacağım? Belediye gösteren nokta okul ve parkı gösteren noktalara eşit uzaklıktadır. Park buydu. Belediye okulla parka aynı yerdeyse dikkat. Şu ve şu uzaklık birbirine eşit. Belediyeyi gösteren nokta dediğine göre demek ki burası B'ymiş. P'ye ve O'ya eşitmiş. Bütün noktaları buldum. Neyi soruyor? Belediye okulu gösteren nokta arasındaki uzaklığın BO'nun market kütüphaneye benim kodlamama göre MK'ya oranını soruyor. Şimdi BO'ya baktığınız zaman iki birim Pisagor'dan yapacağız. Kök içinde nedir? 2'nin karesi artı 1'in karesi. Bölü MK şurası yani şu. O da nedir? 2 birim var, 4 birim var. Onu da nasıl yazarım? 4'ün karesi artı 2'nin karesi. Bu da eşittir. Yukarısı ne oldu? Kök 5 oldu. Aşağısı da kök 20 oldu. Kök 20'yi ben nasıl yazarım? 2 kök 5 olarak dışarı çıkarabilirim. Kök 5'ler sadeleşir. Oranımız 1 bölü 2 kalır. Cevap Adana. 38. soruyu okuduğunuzda şunu anlıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane doğru var. 2x artı y eşittir 12 doğrusu. Bir merkezim varmış. Ve ikinci doğru, bir tane daha doğru var. Bu ikisi birleştiğinde bir tane daireyi eşit alanlı 4 bölgeye ayırmaktadır. Bu ne demektir? Eşit alanlı. Her biri 4'te 1 daire olacaktır. O zaman ne demek istiyor aslında? Bu iki doğru dik kesişiyormuş dedi bu. Peki dik kesişme kuralımız neydi? İki tane doğru varsa D1 ve D2 dikse bunlar birbirine, eğimleri çarpımı eksi 1 oluyordu. O zaman buna D1 doğrusu dersek M birim nedir burada? Nasıl buluyordum? Y'yi yalnız bıraktığımda x'in katsayısıydı. X'i diğer tarafa attığımda ne olur? Eğim eksi 2 olur. Eksi 2'yi yerine yazarsam eksi 2 çarpı m2 eşittir eksi 1'den m2 eşittir 1 bölü 2 olması lazım.
Şıklara baktığınızda da birinci şıkta MA diyeyim. Y'yi yalnız bıraktığınızda X'e attığınızda eğim 2 çıkıyor. B'de MB 1 bölü 3 çıkar. MD eksi 1 bölü 2 olur. MC eksi 3 olur. MED 1 bölü 2 olur arkadaşlar. Yani cevap Edirne. Burada şekli anlayıp da bunun dik olduğunu görene mükafat verilmiş. Sadece eğim bularak şıkta doğru cevap buluyorsunuz. Geri kalan taraflarını yapmama gerek kalmadı. 39 bir açı sorusu. Şimdi açıklamaları şekle taşımaya çalışalım. Matematikçiye çevirelim yani. Bir kere şöyle bir paralellik veriyor. Paralelleri çizelim. Ne zaman paralel oluyormuş? Saat yönünde 75 derece dönerse. Hangi kenar? Siyah kenar. Bunun anlamı ne demek? Saat yönü demek ne demek? Şöyle dönecek. Yani hangi açıklığı kapatıyor aslında bu? Hop bu gelip de hop dönüp de buraya geldiğinde şurası diyor ki sana 75 dereceymiş. Aynı şekilde mavi de 40 derece bu sefer saat yönünün tersine döndüğü zaman saat yönünün tersi bu taraf, o zaman şu açıklığı kapatacak demektir. O da kaç dereceymiş? 40 dereceymiş arkadaşlar. Burada bir ikizkenar üçgen diyor. Hangi kenarlar? Mavi ile kırmızı birbirine eşitmiş. Bu ikizkenar üçgeni burada okumazsanız açıklamada soru yapamazsınız. Şimdi şurada bir doğrusallık var. 180 derece. Geriye kaç derece kalıyor? Buraya baktığınız zaman 115, 65 mi kalıyor? 65. Tepe noktası buysa eşit kenarlara baktığınızda diğer açıda kaç oldu? 65 oldu. 65, 65, 130. O zaman şu açı kaç derecedir? 50 derece. Şimdi bana neyi soruyor? Saat yönünde x derece döndürülürse kırmızı kenar. Kırmızı kenar ne zaman paralel olur? Orada şu atraksiyonu yapmamız lazım. Paralelliği çizdiğimizde aslında kırmızı hangi açıklığı kapatması lazım? Şu açıklığı kapatması lazım. Bana aslında şu açıyı soruyor. Şimdi dikkat. 40 bir paralel daha çizdim. 40 40 ise şu açı kaç derece olur arkadaşlar? 40 olur.
Tamamı 50 idi. O zaman bana istenen yer kaç derecedir? 10 derecedir. Cevap Bolu. Şimdi bu soruyu bu şekilde verilip de açılar verilse, paralel olduğu söylense bence herkes rahatlıkla onu bulur. Burada mesele verileni işin Türkçesini matematikçeye doğru çevirebilmekte. Ve son soru arkadaşlar. Bir tane kare prizma verilmiş. Hemen kare olan yüzeyin bir kenarına A diyorum. Yüksekliğe de B diyorum. Mavi şeridin kalınlığı da 1 verilmiş. Diyor ki toplamda mavi şeridin kapladığı alan 25 birim karedir. A ve B cinsinden bunu yazmaya çalışayım. Şu yan yüzlerden 1, 2, 3, 4 tane var. Bir tanesinin alanı nedir? 1 çarpı B'dir. B çarpı 1. Bunlardan kaç tane var? 4 tane var. Artı üst yüzeye baktığımız zaman da şu dikdörtgenlerden de 2 tane var. Onun bir alanı nedir bir tanesinin? Uzun kenarı A, kısa kenarı da kalınlık 1. Söylediğimi yazarsam A çarpı 1. Ondan kaç tane arkadaşlar? 2 tane. Peki burada dikkat etmemiz gereken şu. Şurada dikkat edin. Ortada her iki şeridin üst üste geçtiği bir yer var. Onun bir tanesini çıkarmam lazım. Çünkü alanı vermiş bana 25. Bu da nedir? Kalınlık kadardır. Bir kenarı kalınlık olan bir karedir. 1, 1, 1, 1'in karesi. Eşittir 25 vermiş. Bunu düzenlersem 4B artı 2A eşittir. Bir de karşıya atarsam 26 oluyor. Buradan da her iki tarafı 2'ye bölersem 2B artı A eşittir 13 oluyor. Bunu buldum. Bulursun burada. Bir de bana kullanmadığım bir bilgi daha var. 182 birim kare tüm yüzeyin alanıymış. Tüm yüzeyin alanı dikkatlice yazayım. A çarpı B'lerden, şu dikdörtgenlerden kaç tane var? 4 tane var. 4 çarpı A çarpı B artı kare olanlardan da üst yüzey ve alt yüzey 2 tane var. Yani 2 tane A kare eşittir 182'ymiş. Bunu da 2A parantezine alırsam ne olur? 2B artı A mı kalır arkadaşlar? Eşittir 182. Her iki tarafı da 2'ye bölersem İkiler gitti. Sonuç olarak A çarpı 2B artı A eşittir 91 kaldı. 91 asal görünümlü, asal gibi görünen ama asal olmayan bir sayı. Çarpanları ne? 13 ve 7. Şimdi zaten 2B artı A'yı bakın burada buldum. 13. O zaman otomatikman 91 13'e bölersem A'yı da kaç bulmuş oldum? 7 buldum. A'yı da yerine yazarsam, şurada yerine yazarsam oradan da A 7 idi. B'yi de 3 bulurum arkadaşlar. İkisini de buldum. Şimdi bana bütün bunlardan sonra neyi soruyor? Hacmi soruyor. Hacim de taban alanı çarpı yükseklikti. Taban alanım A cinsinden A kare çarpı yüksekliğim de B. A 7 bulmuştum. 7'nin karesi çarpı 3 49 çarpı 3. Sonu birler basamağı 7 olan zaten bir tane var. Cevap Ceyhan, yani 147.